Bismillahirrahmanirrahim. Aksamul miyahi ve ahkamuha. Suların kısımları ve hükümleri. Mefhum?
Mefhum.
Tenkasimül miyahu kısımlanır sular bi'tibaril miyahilleti tahsulu biha tahare. Taharetin onlarla olduğu sular itibariyle vel miyahilleti la tahsul biha tahare. Temizliğin, taharetin onlarla olmadığı sular itibariyle kısımlanır ila hamseti aksam. Kaç kısma?
Beş.
Beş kısma. O beş kısma bedel. Tahirin, mutahhirin, gayri mekruhin. Bir kısım tahirdir, mutahhirdir ve onun kullanımı da mekruh değildir.
Mekruh.
Tahir de temizdir. Mutahhir de temizleyicidir.
Böyle.
Vel ma'ul mutlak tahirun. Mesela mutlak su tahirdir ve mutahhirdir. Ve tahsulu bi taharetu yani mutahhirdir. Mefhum?
Böyle.
Tahirin, mutahhirin, mekruhun var. Tahirdir. Temizleyicidir aynı zamanda ama mekruhtur. Hem temizdir hem temizleyici ama mekruhtur. Yani kullanımı mekruhtur. Ve hel ma'ullezî şeribet minhu'l hirretu evi'd decacetu ev siba'ut tayri evil hayyetu. Hangi sudur? O su ki ondan içmiştir. Hirre, kedi ya da tavuk ya da yırtıcı kuşlar, yırtıcı olan. Anlaşıldı mı? Şahin gibi. Ya da hayyet, yılan ondan içmiştir. Tamam.
Belli.
Yani işte bu su kullanılabilir ama e, yani hem tahirdir hem mutahhirdir ama mekruhtur.
Mekruh.
Yani olan, bundan bir hastalık hastalık geçebilir herhalde endişesiyle mekruh sayılmıştır.
Belli.
Yukrehul vudu'u vel ihtisalu tenzihen bizalikel ma. İza kanal ma'ul mutlak mevcuden. Ve la kerahete Yukrehul vudu vel ihtisalu tenzihen bizalikel ma. Tabi bu suyla, yani bu söylediğimiz İkinci kısım yani tahir, mutahhir ama mekruh.
İkinci kısım. Mekruh.
İşte abdest ve gusül yapmak e, e, bunlarla abde, bunlarla abdest almak, gusül yapmak mekruhtur ama mekruh tenzihidir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani el vudu vel ihtisalu bizalikel ma yukrehu tenzihen. Mefhum?
Belli.
Yani bu abdest ve gusül yapmak bu suyla mekruh tenzihidir.
Belli.
Mekruh tenzih harama girmiyor.
Belli.
Ne, iyi değildir ama haram değildir.
Belli.
İzâ kâl mal mutlak mevcuda, eğer mutlak su varsa. Mutlak su varsa ama bu da var. Bunu kullanırsa mekruhtur, tenzihen mekruhtur. Ve lâ kerâhete fî istimâlihi izâ lem yuced gayruhu. Zaten ondan başka su yoksa bunu kullanmak zaten mekruh tenzihi de değildir.
Belli.
Kerahat hiç yok. Mefhum?
Mefhum.
Tahirin.
Velakin vak'a şek fi kevni mutahhire. Üçüncü kısım. Su temizdir. Ama temizleyici mi değil midir? Şüphelidir. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
O nedir? Ve huvel ma'u lezî şerebe minhu el himar evil bağ. Eşek ya da katırın ondan içmiş olduğu su.
Su. Belê.
Fe innehu tahirun biduni şek, şüphesiz tahirdir. Çünkü bunların ağızları tahirdir.
Belê.
Velakin hel yasihu bi tevaddu em la yasihu bihi tevaddu.
Belê.
Bunda abdest almak sahih midir değil midir? Fakat vaka şekku fi zalike. Bunda şüphe vardır. Peki bu şüpheli olanda he, nasıl bu olacak? Fe illem yecid gayrehu, ondan başka su bulamazsa kişi tevadda bihi ve teyemmeme. Abdest alacak ve sonra teyemmüm de alacak.
Belê.
Ve lehu'l khiyaru inşa kaddemel vudu ala teyemmüm ve inşa kaddeme teyemmüm ala vudu. Tabi serbesttir. İsterse önce abdesti teyemmümden sonra teyemmümden önce şey edebilir. Tabi te, teyemmüm üzerine takdim edebilir. Yani önce abdest alabilir.
Belê. Belê.
Dilerse de teyemmümü abdestin üzerine takdim eder. Yani önce teyemmüm alır.
Belê.
Bir de tahirin gayru mutahhirin. Tahirdir ama gayri mutahhirin. Tahir değildir.
Belê.
Mefhum?
Belê.
Ve ma'ul müstamel. O kullanmış olan su. Mesela sen onunla bir abdest aldın ve bir yerde toplandı ve bir necaset kalkma girmediyse tahirdir.
Belê.
Ama mutahhir değildir.
Değil.
Yani temizleyici değil. Fe innehu tahir ve lakinnehu gayru mutahhirin la yasuhu bihi et-tavaddu. Yani onunla, onunla abdest almak caiz değil. Tabi mutahhir dediği hep bak abdeste yönelik söylüyor. Şimdi Hanefiler burada şey onlardan şey farklıdır. Yani o necasetin temizlenmesi, yıkanması o şey gibi değildir.
Hı.
Abdest gibi değildir. Yani mesela mutahhir ol, abdestten mutahhir olmasa bile onunla necaset yıkanabilir, temizlenebilir.
Belê.
Anladın mı?
Belê anladım.
Ve vel ma'ul müstamel. Kullanılmış olan su huvel ma'ul lezî üstemile fil vudu evil gusül. Abdestte ya da gusülde kullanılmış olan sudur.
Belê.
Li raf'i hadesin, bir abdestsizi kaldırmak için, ev li kurbetin, ya bir ibadeti yerine getirmek için.
Belê.
Kel vudu mesela. Rafi hades, abdestin yoksa abdest alsan zaten abdestsizliği kaldırmış oldun.
Belê.
He, ya da mesela cünüp olan birisi o cünübü kaldırmış oldu.
Belê.
Hadesi asgar ya da hadesi ekber. Ya da bir ibadet için. Kel vudu alel vudu. Binniyeti tamam. Mesela e, abdestin, abdestin olduğu halde tekrar abdest alma. Yani abdest üzerinde abdest alma sevap niyetiyle. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Yine o su müstamel olur. Anlaşıldı mı? Rafi hades yok burada. Zaten sen, sen zaten abdestin vardı.
Hı.
Anlaşıldı mı? Ama yani onunla bir kurbet, bir ibadet yerine geldiği için yine müstamel olur.
Evet. Belê.
Fe in tevadda bil va'i mutevaddi'un li tahsilil brudeti ev li ta'limil vudu'i lem yekun ma'u müstamelen. Eğer bir suyla abdest alsa, abdestli olan birisi, mutevaddi abdestli olan birisi abdest alsa, li tahsil brudeti, abdest için değil, biraz serine, serinelim diye.
Belê. Hı. Belê.
Anlaşıldı mı?
Belê.
Ev li ta'limil vudu, ya da birisine abdesti üretiyor, bak diyor böyle alacaksın, böyle yapacaksın ve toplanıyor bir yerde su. Lem yekul ma'u müstamel. O zaman müstamel olmaz. Çünkü bu o zaman ne şeydir, ne hades onunla kalkmıştır, ne de kurbet içindir.
Belê.
Ve in tevadda'a bil ma'i muhdithun li tahsilil burudeti ev li ta'limil vudu'i sârel ma'u müstamelen. Eğer suyla abdest alsa abdestsiz olan birisi. Muhdis abdestsiz. Anlaşıldı mı?
Belê.
Li tahsil burudeti ama tabi aynı zamanda hem abdest alayım hem de biraz serin, serin, serinelim diye. Ev li ta'limil vudu ya da birisinde aynı zamanda abdest üretmek için sârel ma'u müstamelen. O zaman su müstamel olur. Mefhum?
Mefhum.
Şimdi o zaman abdestsiz kalkar. Şimdi niyet zaten Hanefilerde niyet şey değil ki. Niyet sünnettir.
Belê.
Nereye geldik? Ve yasil ma müstamelen iza üstümile ve enfasala an cesedil mutevaddi evil muhtesili. Tabi. Şimdi biz diyoruz su müstamel olur ya abdest aldığın için ya da gusül yaptığın zaman o ne zaman müstamel olur?
Hı hı.
Ve yasil ma müstamelen müstamel olur iza istümile kullanılırsa ve enfasale ve ayrılsa an cesedil mutevaddi o abdest alanın o mesela azasından, o organından evil muhtasila gusül yapanın bedeninden bir yere ondan ayrıldıktan sonra müstamel olur.
Belê.
Yoksa ilk döktüğünde eğer müstamel olursa o zaman sürekli alt tarafları abdestsiz kalacak, şey gusülsüz kalacak.
Belê. Belê Seyda.
Yani onda olduğu müddetçe gittiği, gittiği müddetçe müstamel değildi, temizliyor.
Aktım. Belê Seyda.
Necisun. Bir de necis su var. Vel ma'ul qalil er-rakid ellezî laqathu necasetu. Savan zahara fil ma'i eser necaseti em lem yazhar. Ma'ul qalil yani az su, yani kuleteyn olmayan. Hanefilerde kuleteyn büyüktür biliyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Belê.
Onda on diyorlar.
Belê Seyda.
Vel ma'ul qalil er-rakid yani durgun, az ve durgun. Ellezî laqathu necasetu, necasetin ona girdiği. Onunla karşılaştı girdiği. Savan zahara fil ma'i eser necaseti em lem yazhar. İster necaset eseri orada zahir olsun ister olmasın.
Hı.
Eğer kalil ise necasete girmesi o necis olur. Ve ve izâ zahara fil ma'i eser necaseti sâre necisen. Savan kanel ma'u kalilen ev ketîren. Bak. Eğer necasetin eseri suda görünse, ortaya çıksa renk, tat, koku o zaman az da olsa çok da olsa zaten necis olur.
Belê.
Ve sâ kan ma'u râkiden ev câriyen. İster o zaman durgun olsun, durgun su olsun, ister ak akan su olsun.
Hı. Belê.
Ve izâ kânel ma'u fi havdin kebîr. Eğer büyük bir havuz yani kuleteyn dediğimiz yani nasıl ki kebir zaten açıklıyor.
Belê.
Yani la teharek ahadu tarafey tahrik tarafil ahir. Bir tarafı oynattığın zaman diğer tarafı oynatmıyorsa o kadar büyük.
Belê.
O fe'l ma'ul kesir. O zaman o may kesirdir. Yani Arifine diyorlar onda on. Yani böyle on, böyle on, böyle on. Bir ziraat yani öyle şeyde aldığın zaman öyle e, çamur çıkmayacak şekilde de derin.
Belê Seyda. Belê. Belê Seyda.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Seyda.
Galiba e, Ve yukadderul ma'u kesiren. Bak su çok olarak takdir edilir, yani kabul edilir. İzâ kâna tûlul havdi aşre özri'in ve kâna ardu aşre. Zaten ondan dedik ya.
Hı hı.
Mesela o havuzun uzunluğu on, on zira.
Hı hı.
Anlaşıldı mı? Ve genişliği on zira. Ve kâna umkuhu bihalin. Bak onun derinliği de öyle bir durumda ki la tenkeşifil ard izâ uhidel ma'u minel havdil keyyebiyet. Elle aldığın zaman o çamuru çıkmayacak.
Belê.
Yani yeri, yer şey gözük, gözükmeyecek. Anlaşıldı mı?
Belê. Belê.
Yeri gözükmeyecek. O zaman o bir de uzunluğu da genişliği de onda on ise o zaman o kulleteydir.
Belê.
Vel ma'ul qalil ma kana qalil. Bundan az olursa kalildir.
Belê.
Hükmül ma'in necis, peki necis ma'nın suyun hükmü nedir? Necis olursa ennehu necisün la tahsulu bihi tahare. Zaten necistir. Onunla taharet olmaz.
Olmaz.
Bel idâ ihtalate bir şeyin âher, belki o su başka bir şeye karışsa sâre zâlike şey de necis. O şey de necis olur. Anlaşıldı mı?
Belê.
Ve keza la yas'u tavaddu'u bil ma'illezî harace min şecerin ev semerin. Yine abdest almak sahih değildir. Ağaçtan ya da meyveden sıkılan su. Ağacı sıktın su, su çıktı. Meyveyi sıktın suyu çıktı. Bunlarla abdest olmaz.
Alınmaz.
Sonra harece dâlikel mâ bi nefsi ise kendinden çıksın o meyveden min gayri asli, onu sıkmadan, ev harece bi asli şecer ev semer, ya da o ağacı sıkmakla ya da o meyveyi sıkmakla çıksın.
Belê.
Ve keza la tahsulu taharetu bil ma'ellezî zâle tab'uhu bit tabghi. Yine abdest olmaz o suyla ki tabiatını, yani suyun tabiatı de akıcılıktır.
Hı hı.
Akıcılığını kaybetmiştir. Bir tabghi öyle şeyle, kaynatmakla. Kel melaki mesela çorba gibi, vel eşibeti o meşrubatlar gibi artık şey o artık şey değildir, su değildir.
Belê. Belê.
Yani yani şey etmiyor. E, tabiattan çıkmıştır, akıcı değildir. O zaman onunla da olmaz.
Belê.
Mefhum?
Mefhum.
Duralım mı?
Bes.
Hukmul ma'llezî yahtalite bihi şey'un tahir. Ve âhiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.
Allah razı olsun.
Selam. Allah razı olsun.
Ecmaîn ecmaîn.
İki sorum var İrab.
Söyle.
Hocam e, hâzâ huvel mi'tafu.
Ha.
Oradaki huve'nin irabı nasıl olur?
Huve damir fasıldır. Hâzâ huvel mi'taf.
Tamam.
Hâzâ mübtedadır. Huve damir fasıldır. Mi'tafu hazan haberidir.
Evet.
Damir fasılın hükmü bazı alimler demişler. Tamam, damir fasıl aynı zamanda mübtedadır. Mi'tafu haberdir, cümle haberdir.
Evet.
Bazıları diyor damir fasıl fi hükmül harfidir.
La mahalle.
La la mahalle.
Hangisi daha doğru hocam?
Yani çoğunluk sanki diyor şeydir. Yani öyle hatırlıyorum. La mahalle minel.
Evet. Bir hocam e,